Bir parça üzerine yazı veya başka bir yüzeyi yansıtmamız mümkün. Onu da Project komutuyla yapıyoruz. Mesela ekranda gördüğümüz silindirimizin üzerine dışarıda bir yazı yazıp yansıtmamız mümkün. Geldim tıkladım. Eksende bir plane atacağım. Bu plane'i dışarı taşıyacağım ve orada yazı yazıp yansıtacağım. Yapacağımız işlem sıraları bunlar. Hemen geliyorum plane komutuna, ekseni seçtikten sonra hemen ortasına bakın bir düzlem atadım. Ve move komutu yardımıyla dışarı doğru taşıyorum onu. Şu an nasıl yaptık? Daha detaylısını anlatacağız çünkü biz ileriki videolarda. Karşıma aldıktan sonra not bölümünden yazı yazıyorum. Geldim tıkladım. Ne yazacağım mesela? SpaceClaim diyelim. Şöyle yerini ayarladım. Tabi yazı karakterlerin özelliklerinin hepsini buradan ayarlamam mümkün. Ondan sonra select'le çıktım. Şöyle hafif yan tuttuğumuzda daha net görüyoruz ne yapacağımızı. Geliyorum Project komutuna giriyorum ve yazıyı seçiyorum. Yazıyı seçtikten sonra karşısında otomatik olarak görüyor zaten. Bazen uzun sürer. Uyarayım ben size. Tek tek çünkü yazıları karşı tarafa yansıttığı için uzun sürebiliyor. Hemen onay verdim ve çıktım komuttan. Şimdi şu plane'i kapattıktan sonra görüyorum bakın yüzeye hemen yapıştırmış oldu. Ne yapabilirim? İstersen bu yüzeyden tutup katılayabilirim. Tek tek veya işte toplu bir şekilde. İstersen boşaltma yapabilirim. İstersem sadece yüzeyde bırakabilmem mümkün bakın. Yüzeyden yazıları bu şekilde alabiliyorum. Gene bu plane'i kullanarak bu sefer de bir geometri oluşturalım. Örneğin spline komutu yardımıyla hemen sketch'e tıkladım. Şöyle oluşturdum ve select'le pull'la yüzeyden çıktım. Komuttan çıktım pardon. Gene proje komutunu kullanıyorum. Tıkladım yüzeye. Hemen bakın karşı tarafa atmış oldu. Ve select'le çıktım. Bunu kapattım. Şunu kapattım. Ve geldim, geldim bakın tutup çekerek hemen ister boş katılarım, ister içeri doğru itip boşaltırım. Bakın ne yaptı? Parçamın geometrisine uygun olarak bir boşalt, katılama yaptı. Yani bu şekilde. İstersen bunu sınırlayabilmem mümkün. Yani şunu kontrolle seçip çizgiyi seçtikten sonra tutup çektiğimde bakın düz olarak katılar. Ama bir türlü çizgiyi belirlemeseydim, yani sınırları belirlemeseydim simetrik bir şekilde, yani şu dairemin çapına e, bağlı bir şekilde katılamış olurdu. Project komutunun opsiyonları var bakın alt bölümlerinde. Bunlardan da bir sonraki filmde anlat anlatacağız.